Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle birlikte hmm, Minecraft oynayacağız yine tabi. Ee, Minecraft'ta ne yapılır? Ee, server nasıl açılır? Onu göstereceğim. Yani herkes biliyor aslında ama bilmeyenler de var tabi. Buraya lit nokta G G yazıyoruz. Evet. Çıkan ilk uygulama zaten yüklü gözüküyor. Lit, Lit Minecraft Server Realms yazıyor. Onu indiriyoruz. Geldi, değil mi? Yani indi. Şuradan bir remi şey yapayım da. Çek şimdi. Bak. Şimdi buradan Minecraft açmıyoruz ilk başta. Lit G G'yi açıyoruz. İlk başta sizden şimdi e-posta istiyor. Siz hani bu uygulamayı ilk defa indiriyorsanız buraya kendi cihazdaki posta adresinize gireceksiniz. Seçip bir tanesini tamamlıyorsunuz. Ve burada datayı yani şeylerini ayarlıyor. Ve oldu. Ee, burada kredisiniz var. Ee, ve kredi used per day. O ne anlama geliyor bilmiyorum ama sanırım günde harcadığı, yani burada günde kre-, kredilerden harcadığı şey bence galiba. O yani bir hafta gidiyor server. Bir tane o da. Şu server kutusu aç, açtığınız zaman server açık, kapalı olduğu zaman server kapalı oluyor. Ben önceden kurmuştum yani. Burada gözüküyor bilgiler. Ee, burada e, server bilgileri yazıyor mesela. A otuz bir dört yüz altmış sekiz nokta lit nokta G G, e, I P otuz bir dört yüz altmış sekizde portu. O port mort ayarlamanız gerekmiyor tabi. Buraya ismini giriyorsunuz. Zaten bu bunun ilk başta soruyor ismini. Oraya alt, altta e, admin kendi isminizi yazmanız lazım yani admin istiyorsanız. Buraya oyuna giren yani başkası girecek. İlk girdiği zaman ne olsun? Survival'da mı başlasın? Creative'de mi başlasın? Adventure'da mı başlasın? Bu Adventure'da hiçbir şey kıramıyor, edemiyor, hiçbir şey yapamıyor. Sadece geziyor. Spectator, onu bilmiyorum. İzleyici galiba. Bu Save Publish Current Map, yani serverınıza map yüklüyorsunuz yani. Ee, bir tane map yaptınız. E, Creative'de normal dünya olarak. Bunu server'a aktarmak istiyorsunuz. Buradan hiç denemedim ama bilmiyorum. Ee, Access Mode. Bunun ne yaşadığını ben de bilmiyorum açıkçası. Burada e, en fazla kaç kişi olabilir? Users Online. Şu an dört kişi varmış. Lan dört kişi mi var? Neyse. En, en az beş.
Neyse, Player versus Player açtık. L S D'yi açtık. User login. Bu user login de fazla gerekli değil ama açalım bunu da. Bu user login insanlar giriş yaparken serverınıza kayıt olması gerekiyor. Girmeden. Player versus Player de şey, birbirinizi vurabil-, birbirinizi vurabilmenizi sağlıyor. Always Day hiç akşam olmuyor. Ee, Custom Ranks onu harbiden bilmiyorum. Ve bu Premium Features bunlar kredi harcıyor ve bir günde serverin kapanmasını sağlıyor. Neyse biz de açalım. Evet, işte açalım tabii server'ı. Tamam, bakalım ne olmuş, ne bitiyor serverda. Ben bir Build Battle server açmaya çalışmıştım sayfada, yani Minecraft Türkiye sayfasında. Tabii. Aslında kapanmadı. Ee, bunları ben mi yazdım? <laughs> Neyse. <laughs> Neyse. Kapanmış, tamam, kapanmış server. Ya, Build Battle server yapmak istedim ama bazı şerefsizler gelip bozdu. Hmm, işte server böyle kuruluyor açıkçası yani. Sadece bir uygulamayla ve Minecraft gerekiyor tabi. Bir uygulamayla server'ın işini halledebiliyorsunuz. Evet, server kapandı yazmış. <laughs> O kendini biliyor. Selamlar buradan ona. <laughs> Evet arkadaşlar, yani bugünlük de o kadardı. Ee, yani server kurmak bu şekilde. Kolay ama fazla uzun süreli olmuyor. Bilgisayardan hani bunda şey hani kalıcı versiyonları var. Kalıcı yapıyorsunuz yani bildiğin. Ama onu ben tam olarak bilmiyorum. Bildiğim zaman emin olabilirsiniz, size anlatacağım ama. Evet, bugün de böyleydi. İyi günler, iyi oyunlar, kendinize iyi bakın.